Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere genellikle gemilerde kullanılan bir silah sistemini öğreteceğim. Öncelikle şu an nasıl çalıştığını göstereyim. Yanlış yaptım maalesef. Olur böyle şeyler. Şimdi sistemi kapattım. Şimdi öncelikle şöyle çalışıyor. Şuna basıyorsunuz. Sonra şuna şey yapıyorsunuz. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi patladı. Böyle bir silah sistemi yapabilirsiniz. Şimdi ben onu kaldıracağım. Tekrar yapacağım. Bir dakika. Ben bunu böyle yaptım. Tabi daha uzağa gidiyor. Yani bayağı bir uzağa gidiyor. Ben uğraşmadım. Direkt hemen böyle bir şey yaptım. Böyle bir sistemle oynayabilirsiniz. Savaş. Arkadaşınızla savaş. Bu robotlarda da robot yapanlar var. Robot silah sisteminde her şeyde kullanabilirsiniz yani bunu. Dediğim gibi kullanın yani. Eğlenceli güzel oyunlar oynayabilirsiniz. Şimdi ilk önce böyle bir şekil yapın. Koyun. Alta böyle bir zemin yapın. Üçlük. Sonra şunları koyun. Sonra şunları koyun. Şurada 3 tane boşluk olacak. Veya siz bunu daha ileri gitmesini istiyorsanız daha büyük yapabilirsiniz. Yani böyle olacak. Böyle iyice göstereyim. Şöyle normal güzel bir şey. Şimdi şuraya da şöyle bir şey yapıyoruz. Sonra şuraya, şuraya, şuraya arkayı kapatıyoruz. Şöyle hepsini topluyoruz. Şuraya getiriyoruz. Şuraya bir şalter koyuyoruz. Böyle çalışacak sistemimiz. Gerisi basit. Şuraya sağ tıklıyorsunuz. Kovasını şuraya doğru akıntılı olması lazım. Üstüne TNT koyuyorsunuz. Bu kadar. Bu sistem bu kadar. Yine göstereyim. Yine kendiniz yapıyorsunuz. Kendiniz yapmazsanız olmaz. Bu olmadı. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Oluyor, olur yani. Ya. O hani sizin yakış, o şunu yakış şeyinize bağlı. Şimdi patlatacak. Niye böyle oldu? Daha demin yapmıştım. Onun da bir çözümü var. Bazen işte böyle şeyler olursa silin. Tekrar yapın. Düzelecektir. Eminim yani düzelecektir. Böyle yapın. Eğer şöyle bir şey yaparsanız bir dakika. Gelin tekrar. Yalnız şunu kendiniz, ilk baştakini kendiniz yapmanız lazım. Yoksa olmaz. Olmaz.
Biraz neyse onu yapabilirsiniz siz. Yani bugün tekrar yaptım dediğim gibi şu su akıntısında sorun olabiliyor. Aslında tek sorun şey, bakın şimdi hemen ben size göstereceğim. Hızlı. Hızlı yapmanız lazım diye biliyorum ben. Bekleyin. Hop, hop. İşte dediğim gibi hızla alakalıymış. Hemen bastığınız anda onu yakmalıymışsınız. Böylece güzel bir savaş sistemi yapabilirsiniz. Gemilerde, robotlarda, uzay gemilerinde yok, uçak yok, bu şu, her şeyde kullanabilirsiniz yani. İstediğinizi, hayal gücünüzü kullanarak güzel şeyler yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.